Ben kafayı söküp geliyorum hemen. Kepçe operatörü burada mı? Kardeşim bu çekicinin kafayı takalım, bir ayıralım da yolu açalım.
Dört yol Payas D doksan bir karayolu üzerinde az önce zincirleme trafik kazası geldi. Tabii kaza nasıl meydana geliyor? İlk etapta karşıdaki tır buradan U dönüşü yaparken hemen yanındaki Skoda marka otomobil tam köşeden çarpıyor. Pardon, Peugeot marka otomobil tıra çarpıyor. Yandan yine karşı tarafta Payas tarafına gelen istikamette bir bayan sürücü ablamız, hemen karşıdaki arabanın sahibi. O da çarpmamak için ilk başta yine Peugeot arabaya çarpıyor. Sonra tıra çarpıyor. Ardından diğer otomobilde savrulunca diğer otomobile de çarpıyorlar. Yaklaşık kazada iki tır, üç tane otomobil maalesef karıştı. Kazaya karışan iki tır, üç otomobil.